Toplumun bu kadar ilgi gösterdiği ve ilginin daha önceden belli olduğu bir duruşmada bu tarz küçük bir salonda yapılması kabul edilebilir bir şey değil. Yani ülkenin kilitlendiği bir dava bu. Onun için baştan önlemin alınıp daha çok katılımın sağlanacağı bir duruşma salonu dizayn edilmeliydi. Ama yapılmamış.
Peki bundan sonraki duruşmalar için bir talep olacak mı? Çünkü belli ki bir süre daha devam edecek.
Vallahi şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal olarak darbenin mağduru olduğu için, en büyük mağduriyetleri yaşadığı için, hem yöneticileri hem mal varlığına el konulup faaliyetten alıkonulduğu için müdahale talebinde bulundu. Müdahale talebinde bulunurken tabii hukuksal sürece dair ciddi kaygıları olduğunu da şerh olarak verdi. Çünkü ben kişisel olarak partiyi kurumsal olarak bağlamaması kaydıyla söylüyorum. Doğrusu bunu bir yargılama tiyatrosu olarak görüyorum. Çünkü ceza hukuku tekniği açısından çok ciddi sıkıntılar içeriyor iddianame. Ama burada 12 Eylül yargılanmıyor. 12 Eylül yargılanıyor diyebilmemiz için iddianamede yer alan eylemlerle, yani Maraş olayları yazılmış, 1 Mayıs olayları yazılmış. Bunların nasıl meydana geldiğine dair yargılananlar arasında bir bağ kurulması gerekirdi. Onları oraya yazmışsınız madem. Bunların failleri kim? Bunu böyle belirsiz olarak bir komplo teorisi gibi oraya yazıp orada bırakıp sonra bunlardan yargılıyoruz diyemezsiniz. Gene 12 Eylül'ü yargılamak demek, Diyarbakır cezaevini yargılamak demek her şeyden önce. Türkiye'nin hala derinleşen, hala çözemediği Kürt sorununun en önemli etkenlerinden birisidir Diyarbakır cezaevinde yaşananlar. Bunun dışında 12 Eylül sonrasında yapılan yargılamalardır 12 Eylül, 12 Eylül diyorsak. O dönem henüz yasası olmadan idam edilen kişilerdir. Bunların hepsi yargı aracılığıyla gerçekleştirilen şeylerdi. Bu sürece dair iddianamede herhangi bir yargılama olayı söz konusu değil. Yani savcı Doğan Öz'ün katili nasıl kurtarıldı? Ya da işte Barış Derneği davası nasıl açıldı? Bunların hepsinin burada olması gerekirdi. Bunların hepsini bir tarafa bırakacaksınız. 12 Eylül doğuran, Türkiye'yi 12 Eylül'e getiren ve 12 Eylül'ün asıl nedeni olan o iklimden soyutlayacaksınız. Darbeyi iki general, 3-5 general ya biraz da ülkeyi biz yönetelim diye yapmışlar gibi bir havayla sunacaksınız. Hele hele şimdi duydum, AKP'li milletvekilleri de çok ilgi göstermiş. Doğrudan doğruya 12 Eylül'ün ürünü olan, 12 Eylül'ü sömüren, 12 Eylül'den en çok faydalanan, 12 Eylül düzenine ısrarla dokunmayan, YÖK'üne dokunmayan, seçim sistemine dokunmayan, kadrolarında 12 Eylül döneminin emniyet müdürlerini, valilerini, müsteşarlarını barındıran AKP'nin Hemen bu davayı sömürmeye başlayacak olması, başlamış olması bu yargılamanın bir tiyatro olduğunu gösteriyor. Gelecekte de ciddi bir sonuç çıkma ihtimali yok. Ama ona rağmen izlemeye gelmiştim. Fakat yer